Arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle S T A R adlı bir oyun oynuyoruz. Fall Guys tarzı bir oyun, daha doğrusu minik oyunlar tarzı bir oyun. Ben bu oyunu birazcık oynadım ama bir tur, bir tur diyemeyelim de birazcık oynadım işte. Ve bu oyunu size göstermeye çalışacağım ama çok az oynadım. Şimdi oyuna başladık da bana dalıyorlar ya. Oyundakiler çok çılgın. Allah, yere düştüm. Hadi tepeye çıkıyorum şu anda. Böyle parkurlar koymuşlar da ben beni geriye ittirdi. Allah. Gir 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 gir. Heh, girdim. Oo, sopa çıktı. Evet, ilk turu çok rahat geçtim. Bir dakikada geçtim. <laughs> Böyle bir oyun. Evet. Ee, geçemeyenler de eleniyor. Böyle bir oyun. Şimdi e, minik oyunumuz seçiliyor şu anda. Ne çıktı? Bir oyun çıktı. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce bir reklam çıktı karşıma. Ne yapacağız burada? He, bu bayağı zor yalnız. Bu zor olabilir. Çünkü nasıl olsa bu oynayanlar hiç rahat durmuyor. Nereye gideceğimi şaşırdım. Hayır. Allah. Onlar ne yapıyor öyle? Ne yapıyor bunlar? Bir tanesi canavar tipli. Hadi he. Hayır Allah. Tamam. Kurtuldum. Ya bunlar rahat durmuyor. Allah. Hayır. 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 Az daha gid- gidiyordum. Tepede de en fazla on dört kişi elendiğini gösteriyor. Oyunda bu arada Türkçe. Şu anda çok güzel gidiyorum. Geçtim, tamam. Ay, aşağı düştüm. <laughs> Bizim tipe bak ya, çok sevimliyiz.
Evet, minik oyun seçiliyor. Taç kap yakalamacı nasıl oynanır? Bir taç al ve turun sonuna kadar elinde tut. Anladım. Aha, tepemde taç var. Haydi bismillah. Kaçıyorum. Kaçtım, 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 kaçtım. Aha, birini gördüm. Şu anda çok fena kaçıyorum. Döne döne kaçıyorum. Sopa onları fırlatıyor. Herkes çıldırdı. Aha, tacımı kaptı. Oğlum sen kimin tacını yakalıyorsun? Aa, bu süreli. O zaman iyi oynamam lazım. Aha! Oyun haksızlık yaptı. Aha, tacı aldım. Aldım aldım. Hadi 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 kaç kaç kaç. Ortada duruyorum. Ha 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 ha. Kral benim. Uy, fırlattı bildiğin. Aha. Uy. Uf. Çok fena gidiyorum. otuz saniye kaldı. Hayır. Yakalama, yakalama. Aha, tacımı. Hayır, hayır. Tamam, taç bende. Hayır, tacımı kaptılar. Verin onu bana. Ay, ay, düşürdüm tacı. Aha. Kapışma fena. Biz burada kendi kafamıza göre kapışıyoruz. on saniye kaldı. Aha, aldım. Aldım, valla aldım. Valla aldım. Ay, hayır. Hayır, dört saniye. Bir saniye. Ay, yenildim. Oyun zor ya ama. Vazgeçe bastım. Ya, elenenleri izlemek çok güzel ama kendiniz elendiğinizde çok çok kötü. Neyse, o kadar da fena ı, ı, olmadı. Ne oldu benim tipe ya? Tipim çok acayip oldu. Ben bu tipimi değiştirmek istiyorum. Vay. Böyle dursun. Tekrardan oyna dedim. Mini coin'imiz seçiliyor. Acaba hangi mini coin çıkacak? Zor çıkmasın da. Aa, az önceki oyun geldi. Çılgın tuzaklar ve engeller dolu basit bir yarış. Diyor da neresi basit abi ya? Demek oyunun yapımcısına göre basit. Üf, ilkten coştum. Uf, hem de fena coştum. Buraları yaparız ya. Uf, şu anda var ya en öndeyim. Oo, çok rahat bitirdim. Bitirmedim de. Allah'ım.
Koş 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 koş. Oo. Aha bir abi gelmiş. Selamünaleyküm. Allah. Ay. Aha yetişmişler. Koş koş koş. Heh. Oo, birinci bitirdim. Helal olsun bana. Helal olsun bana. Alkışlar gelsin, alkışlar gelsin. Alkışlar gelsin. <laughs> Mini coin'imiz seçiliyor. Acaba hangi mini coin çıkacak? Ne çıktı? Evet, meyve patlaması. Bu oyun çok zor ya. Ya ben bu oyunu hiç sevmiyorum. Bu oyun bayağı zor arkadaşlar. Şimdi herkes çıldıracak, izleyin. Oo, geçtim. Zıplama tuşuna iki kere basarak çıkacağım. Püf noktayı buldum. Allah'ım hadi. Çıktım, çıktım. Aşağı uçanlar oldu. Ben zıplamayacaktım ya. Ya çok geriden başlattı. Uf, her yer meyve kaynıyor. Uf, üstümden meyve geçti. Ve bunu da bitiriyorum. Oo, seriye bağladım. Bay bay, bay bay. Herkese bay bay. <laughs> Çok fena gaza geldim. Aha, futbol geldi. Rakip takımdan daha fazla gol at diyor. İki dakika süremiz var. Haydi bakalım. Uf. Ronaldo'nun ilk şutu çekti. Evet, Ronaldo'dan bir gol mü geliyor? Hadi be, gol olmamış. Hadi be, kırmızı takım önde. Hadi bizim takım. Haydi. Allah. Aha, bir bir oldu. Beraberiz şu an. Hadi be, şut çekemedim. İki kere basıyorum zıplama tuşuna. Hadi gol mü olacak? Ha, bizimkiler götürüyor topu.
Hadi abi, nereye götürdünüz topu? Abi oraya, oralara değil, kaleye. Oh, ilk golü de attık. iki bir öndeyiz. Aha. Abi atın. Helal size. Abi koruyun kaleyi. Abi hangi toptan? Aha, gol yedik. Gol yedik, gol yedik, gol yedik. Hayır. Aha. üç üç oldu. Hayır. Berabere bitmemeli. Bitmemeli. Berabere bitmemeli bu maç. Ne yapıyorum? Heh. Vurdum. Hayır, hayır. Gol atma. Heh. Uf, kalenin önünde çok tehlikeli şeyler oluyor şu an. Oha. Hadi gol atın. Aa, süre bitmiş. Bu golü kim atarsa kazanacak. Hadi, bizim takım pek kazanacak gibi görünmüyor. Aha. Hayır. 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 Şaka bu. Şaka bu. Şaka bu. Ya. Aa, dört dört. Ha. Biz kazanmışız. Tamam tamam, Allah'tan biz kazandık ya. Zannettim. Var ya. Sıradaki oyun gelmiyor. Evet arkadaşlar, oyunumuz tuş çıkmadı. Arkadaşlar oyunumuz çıktı mı? Çıktı. Oo, ben bunu çok rahat yaparım dedim. Ne dedim ben ya? Aşağıya düştüm. Ben bunda bir püf nokta biliyorum. Hadi be, düş. Neyse, koşalım koşalım. Aha. Aa, turu geçmişim. Aha, kazanmışım. Evet arkadaşlar, kazandık kazandık. Alkışlar gelsin, alkışlar gelsin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.